Değerli izleyiciler, değerli takipçiler, bu videomda sizlere mutfak bataryası, mutfak musluğu nasıl değiştirilir bunu anlatacağım, bunu göstereceğim. Şimdi bu musluğumuz, gördüğünüz şu bataryamız, daha doğrusu batarya denir buna çünkü hem sıcak hem de soğuk su özelliği vardır. Şimdi bu tutma yeri arızalanmış, deforme olmuş. Bakınız şuradan kırılmış ve bu da musluğu açma kapamakta sıkıntı yaşatıyor. Böyle bazen elinizde kalabiliyor. İşte bu eskiyen bataryamızı sökeceğiz ve yeni almış olduğumuz şu bataryamızı monte edeceğiz. Peki batarya değiştirirken e, nasıl bir yol izleyeceğiz? Bundan başlayalım. Öncelikle bakınız, hemen alt tarafa geçtiğimiz zaman lavabonun altında bizim sıcak su ve soğuk su e, açma kapama mus şeyimiz, vanamız var. E, bu vanaları ilk önce e, kapatmamız gerekiyor. Yani sıcak sıcak su ve soğuk su vanalarını kapatacağız ki musluğu söktüğümüz zaman e, evimiz su altında kalmasın. E, diyelim ki ama bu lavabonun altındaki açma kapama vanaları e, deforme olabiliyor. Çok hassas veya suyumuz kireçliyse e, tam olarak kapanmayabilir. Biz tabii büyük bir risk almak için öncelikle e, bunlarda bozukluk var ihtimali göz önünde bulundurarak e, soğuk suyumuzu e, binanın girişinde, apartmanın girişindeki e, basınç vanasını kapatarak, önlem olarak basınç vanasını kapatarak da bunu gerçekleştirebiliriz. Tabii buradaki vanalarımız çalışıyorsa bir sıkıntı yok ama biz yine de her ihtimale karşı dairenin girişindeki basınç vanasını kapatalım. Yani musluğu değiştirinceye kadar, bataryayı değiştirinceye kadar. Sıcak suyu, e, lavabonun altındaki sıcak su vanası da yine bozulmuş olabilir ihtimaline karşı eğer kombili bir evse sıcak su kombi çıkışından kapatalım sıcak suyumuzu. Veya güneş enerjisi sistemi ise o şekilde güneş enerjimizi de kapatabiliriz. Yani çıkışını kapatabiliriz ki artık yani şu gördüğümüz altlara, e, lavabonun altına hiçbir su gelmeyecek. Mesela. Evet, biz bunları şimdi kapatacağız. Hem dışarıdan hem hem de buradan kapatacağız. Önlem olsun diye.
Evet, vanalarımızı kapattık. Hem alttaki vanalardan hem de dışarıdaki vanalardan kapattık. Bakalım, kontrol edelim. Su gelişi var mı? Evet. Bir iki damla damlıyor ama o da musluğun içerisinde kalan suda olması gerekir. Soğuk suyumuzu kontrol ettik. Şimdi sıcak suyumuzu kontrol edelim. Evet. Suyumuz kesilmiş. Şimdi rahatlıkla bataryamızı değiştirebiliriz. Öncelikle bunu sökmemiz gerekiyor. Peki bunu sök, sökerken bunun bağlantı yeri altında. Evet, alt kısımda şöyle göstereyim ben size. Evet, altta gördüğünüz paslanmış olan şuradaki mana, oradaki bir tane şeyimiz gözüküyor. Onu sökeceğiz ve dolayısıyla da bataryamız sökülmüş olacak. Şimdi onu sökelim. Ben şimdi orayı gösteremiyorum size. Hem e, kamerayı tutup hem de sökme işlemi yapamıyorum. Ben sökeceğim orayı şimdi. Bakınız, alttaki bağlantı vidalarını söktüm. E, şu şekilde. Şu kancalara geçmiş şekilde. Şunları da vidaları söktüm. E, şimdi sökülmesi gereken e, sıcak su bağlantısıyla soğuk su bağlantısı. Bakın şuradaki aparat. Şurayı açalım taşımızı. Şuradaki aparat. Burayı gevşettim ben az önce. Buraları sökeceğiz. Bakın. Şuradaki bağlantıları sökeceğiz. Evet. Burayı sökelim şimdi. Evet. Alttaki bağlantıları söktük. Şimdi musluğumuzu, bataryamızı şimdi rahatlıkla sökebiliriz. Bakın. Alttaki vidaları da sökmüştük zaten. Şu şekilde çekiyoruz, çekiyoruz. Çekiyoruz. Bakın. Artık bunu sökmüş olduk. Eski bataryamızı sökmüş olduk. Bunu şöyle bir kenara bırakıyoruz. Şimdi yeni almış olduğumuz Tabii ki bunları, bu işlemleri yaparken size anahtar lazım olacak. Anahtarlar kurbağacık türü anahtarlar da olabilir. Bu şekilde numaralı anahtarlar da olabilir. Ben bunları kullanıyorum. Bakın kurbağacık e, olsa daha iyi olur. Çünkü çok işlevsel oluyor. Yani birçok anahtar almanıza gerek yok. Bir anahtarla birçoğunu halledebiliyorsunuz. Şimdi yeni almış olduğumuz bataryamız. Evet. Evet. Şunlar gördüğünüz gibi sıcak su ve soğuk su bağlantı hortumları. Ee, şu da e, bataryamızın kendisi. Ee, içerisinden çıkıyor, kutunun içerisinden. Şu garanti belgesi, garanti belgesi oluyor. Şu da bağlantı aparatları. Şu da bağlantı aparatı. Bakalım. Ee, şunu açalım şunu. Bakalım. Bağlantı aparatı olarak iki tane bataryamızın altına takacağımız vida girişleri. Bataryamızın contası çıktı. Başka bir de şunlara takacağımız, az önce göstermiş olduğum gibi şunlara takacağımız bağlantı aparatları, alt, altı sıkıştırmak, yani bataryanın sabit durmasını sağlayacak aparat. Şimdi bunları poşetinden çıkaralım. Bataryamız bu. Şunları da çıkaralım. Evet. Öncelikli olarak yapmamız gereken, yani bunları monte ederken öncelikli olarak yapmamız gereken şuradaki bağlantıları, bakın sıcak su ve şunları buraya takmak olacak. Evet, biz şimdi bunları takıyoruz. <clears throat> Öncelikle yani elli, elimizle şöyle kıvratarak kıvratıyoruz ilk önce. Elimizle kıvratarak bakın şu şekilde bunları yaptık. Sonra e, sıkıştırırız bunları anahtarla. Şimdi ikinci olarak diğer bağlantımızı elimizde yine böyle yapıyoruz. Bakın elimizde kıvratıyoruz. Evet, bunları elimizde yaptık.
Şimdi de e, anahtarla biraz e, on numaralı anahtarla biraz sıkıştıralım çünkü su sızıntısı olmaması gerekiyor. Şuradan şöyle anahtarla sıkıştırıyorum bakın. Biraz daha sıkıştıralım. Evet, şimdi bunu diğerini sıkıştıralım şöyle. Anahtarla. Evet. Burası bitti. Yani bu işlem bitti. Yani bu bağlantıyı gerçekleştirdik. Şimdi e, musluğumuzu yerine götürüp e, yani şöyle takmamız gerekiyor. Evet, şimdi e, bu bağlantıyı gerçekleştireceğiz. Yani bunları aşağı salıyoruz. Bakın şuradan aşağı saldık. Pardon, bir şey unuttuk. Bir dakika. Contamızı unutmayalım. Contamız, contamızı e, takmayı unuttuk oraya. Contamızı buraya getiriyoruz. Bakın. Şuradaki contamızı şu conta yerine koyuyoruz. Evet, biraz contamız burada sabit durmuyor ama evet, contamızı iyileştikten sonra bakın bu deliklere bunu yerleştiriyoruz şu şekilde. Evet, yani bataryamızın duruş pozisyonu bu. Ama biz şimdi bunu taktık. Ama şimdi alt bağlantıları gerçekleştireceğiz. Alt bağlantıları gerçekleştirmek için on sekiz on dokuz numara bir anahtar var. Şimdi onu nasıl yapacağız onu göstereyim. Şimdi bu en dip tarafta sıcak suydu. Bunu sıcak su, sağ taraftaki sıcak su bağlantısı Şimdi sıcak su bağlantısı vanamızı bakın şuraya yerleştiriyoruz. İlk önce elimizle e, elimizle şöyle biraz ellerimizle elimizde biraz şöyle yapıyoruz. Kıvratıyoruz biraz. Elimizle yaptıktan sonra tam olarak sıkıştırmayı anahtar yardımıyla yaparız. Şimdi soğuk su. Aynı şekilde burayı da elimizle şu şekilde biraz sıkıştırma yapıyoruz elimizle. Zaten bütün anahtarlar soldan sağa doğru sıkıştırma yapılıyor. Evet, biz burayı yaptık şimdi. Elimizde olan kısmı yaptık. Şimdi anahtarla ee, sıkıştırma aşaması kaldı. Bakın, anahtar yardımıyla sıkıştırıyorum. Anahtar yardımıyla iyi sıkışmam lazım. Yoksa su sızıntısı olabilir. Bu da mutfaktaki her şeyi batırabilir yani. Evet. Burası tamam. Şimdi diğer tarafın sıkıştırma işlemi yapalım. Evet. Şimdi bu bağlantı işlemleri tamam. Şimdi e, işlem olarak şuradaki göstermiştim. Şu aparatları takacaktık. Evet. Tornavida yardımıyla e, şu yukarıdaki Ee, bağlantı yerlerine o montalayacağım. Oradaki deliklere. Ee, dediğim gibi bunu o, bakın orada gözüküyor delikler. Dediğim gibi bunu siz e, önceden de yapabilirdiniz. Hatta yine yukarıdan yapabiliriz biz bunu. Çünkü sonuç itibariyle şu musluğumuzu şöyle kaldırdığımız zaman bakın şuradan bağlantıları gerçekleştireceğiz yani. Şuradaki delikleri rahat görmeniz için şöyle göstereyim. Ee, şuradaki deliklere bakın. Şu deliklere. Evet. Diğerini de şuradaki bağlantıya. Şimdi bunları sıkıştıracağım. Takmış olduğum şeyleri. Yani şimdi şu şekilde sıkıştırıyorum. Bir dakika. Şöyle tam çalışamıyorum. Evet, bunları sıkıştırdım. Şimdi tekrar contasını takarak ve alttaki bağlantıyı gerçekleştireceğiz şimdi. Bakın şimdi bunları e, takmış olduğumuz bataryamıza alt bağlantılarına, az önceki taktığımız o bağlantı vidalarına şunu ilk önce şunu geçireceğiz onlara. Sonra altından bunları sıkıştıracağız. Şimdi onları yapacağım ben alta geçip. Sonra musluğumuzun çalışıp çalışmadığını kontrol edeceğim. Evet, alt bağlantıları gerçekleştirdik. Bakın. Şu şekilde. Tam gözüküyor mu? Evet, şu şekilde alt bağlantıları gerçekleştirdim. Ve dışarıdaki basınç vanalarını falan da açtım. Buraları da açalım tekrar.
Buraları da açtık. Buraları bağlantısını yapmıştık zaten. Şimdi kontrol edelim. Bataryamız çalışıp çalışmadığını, soğuk su, burası sıcak, bu tarafta soğuk olarak bakalım. Evet, soğuk suyumuz akıyor. Evet, sıcak su vanamızda suyumuz aktı. Evet, bir mutfak bataryası değişimini veya yeniden monte edilişini sizlerle paylaşmış olduk. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Sağlıcakla kalın.